İçten içe kemiren sessiz bir acı vardır ve neredeyse kimse fark etmez. Gülümsersin ama içeride bir şeylerin kaybolduğunu hissedersin. Aşk adına kendinden bir parçanı susturmuşsundur. Belki de ruhunun yavaş yavaş solduğu bir ilişki yaşadığını fark etmiyorsundur. Gölgede unutulmuş bir çiçek gibi. Bu video başkasıyla ilgili değil, seninle ilgili. İçinde susturulan şeylerle, bedeninin çoktan hissettiği ama zihninin hala mazur göstermeye çalıştığı küçük işaretlerle. Sevginin varlık ile sahiplenmeyi, ilgi ile kontrolü karıştırdığı yerde parfümlü bir hapishaneye dönüşmesini konu alıyor. Joseph Campbell'ın anlattığı gibi bilinç çağrısı içimizde bir şeyler doğru değil diye fısıldayan bir sesle başlar. Bu bir çığlık değildir. Skandal da değildir. Bu, her kendin olmaya çalıştığında ama olamadığını hissettiğinde tekrar eden bir duygusal nefessizliktir. Gabor Mate bize duygusal geçmişimizin bağlarımızı nasıl şekillendirdiğini hatırlatır. Bize sevgi diye öğretilen acıyı dışarıda ararız ve bu yüzden en eski yaralarımızı uyandıran insanlara bağlanırız. Mazoşizmden değil, tanıdıklık duygusundan dolayı. Kaç kere karşındakinin beklentilerine uymaya çalıştın? Kaç kere huzur adına ihtiyaçlarını bastırdın? Pek çok kişinin normal ilişki dediği şey aslında kendini terk etmenin sessiz bir anlaşmasıdır. Ruhun içe doğru çekilmeye başladığı yerdir. Ve en acımasızı da bunun azar azar ve fark edilmeyecek kadar küçük dozlarda olmasıdır. Ama normal değildir. Mitolojide Persefone yeraltı dünyasına kaçırılır. Işıktan uzak, karanlıkla, yoklukla ve sessizlikle baş etmeyi öğrenmek zorundadır. Bu birçok ilişkinin metaforudur. Bizi duygusal yeraltına sürükleyenlere bağlanırız ve oradan güçlenerek değil, travmatize olmuş şekilde çıkarız. Zayıf olduğumuzdan değil, ruhumuzu zehirleyen işaretleri tanımayı kimse bize öğretmediği için. Bu zehirleme bağırış ya da tokatla yapılmaz. Küçük jestlerin arkasına gizlenir. Talep içeren iltifatlar, şantaja dönüşen şefkat, cezalandıran sessizlik. Kendi algını sorgulamaya başladığında, abartıyor muyum, fazla mı hassasım diye düşündüğünde başlar. Gerçek şu ki, ruhun acıyorsa bu bir abartı değildir. Rahatsızlık, uyanışın başlangıcıdır. Bu işaretleri görmezden gelmek, yangına gözlerini kapamak gibidir. Duman er ya da geç her yere yayılır. Hissettiklerini inkar etmek, geçmişte huzurunu mahveden döngüyü tekrar etmeye razı olmaktır. Duygusal olarak zehirlenmiş bir toprakta çiçek açmaya çalışmaktır. Ama dönüş yolu vardır. Geri dönme şansı vardır. Ve bugün bunu konuşacağız. Eğer içinizde bir ses bu ilişkinin sizi zehirlediğini fısıldıyorsa dinleyin. Çünkü bu videoda birlikte ruhunuzu zehirleyen ilişkinin 5 derin ve çoğu zaman görünmez İşaretini inceleyeceğiz. Ama aynı zamanda gölgelerin içinden de cesaretle geçeceğiz. Ve sonunda kahramanın yolculuğunda olduğu gibi bir zamanlar acı olan şey özgürlüğe dönüşebilir. Kim olduğunu hatırlamaya hazır mısın? Susturulmadan önceki halini? Evetse benimle devam et. Sana hissettiğin için kendini hatalı hissettirenlere dikkat et. Bazen en derin acı doğrudan gelen bir saldırıdan değil, hissettiklerini geçersiz kılan bir bakıştan gelir. Yavaş yavaş hassasiyetinin bir kusur olduğuna inandırılırsın. Acının abartı olduğu, sessizliğinin doğrularından daha uygun olduğu telkin edilir. Duygularını ustalıkla geçersiz kılan biriyle yaşamak, havası sürekli eksik olan bir yerde nefes almaya çalışmak gibidir. Hayatta kalırsın ama asla tam anlamıyla yaşayamazsın. Bu tür bir ilişki ruhu içeriden çürütür. Açılmadan önce iki kere düşünmeyi öğrenirsin. Kelimeleri hesaplar, tonları analiz eder, tepkileri önceden kestirmeye çalışırsın. Ve derinde korku vardır. Zayıf görünmekten korkarsın, terk edilmekten korkarsın. Gerçek kimliğini gösterdiğinde karşı tarafın gideceğinden korkarsın. Duygusal terk edilme travması bağırmaz. "Sus, yoksa kaybedersin" diye fısıldar ve böylece kendini şekillendirirsin, silersin, yavaş yavaş yok olursun. Susmayı öğrenmek pek çok insan için bir hayatta kalma mekanizması olmuştur. Küçükken ağlamak ayıptır, güçlü olan her şeye tek başına dayanır diye duyarak büyüdük. Ve bu mirası aşk ilişkilerine taşırız. Ama ruh yutulmak için doğmadı. Hissetmeye, ifade etmeye, var olmaya ihtiyaç duyar. Biri senin hislerini geçersiz kıldığında aslında sana şunu söylüyordur: Benim istediğim kişi ol, sen olma. Zehirlenmiş bir toprakta çiçek yetiştirmeye çalıştığını hayal et. Suluyorsun, ilgileniyorsun, zaman ayırıyorsun. Ama hiçbir şey açmıyor. Çünkü sorun çiçekte değil, toprakta. Hislerinin sürekli sorgulandığı, küçümsendiği ya da yok sayıldığı ilişkilerde böyledir. Ne kadar çabalasan da içeride bir şeyler ölür ve zamanla sorun sendedir sanmaya başlarsın. Ama hayır, sorun sende değil. İçsel bir egzersiz vardır, ters ayna dediğimiz, ne zaman reddedilme korkusuyla sustuğunu gözlemlemeyi içerir. Sözlerin boğazında sıkıştığında anlamsız oldukları için değil, kötü karşılanacağını bildiğin için susuyorsan, işte o anlarda beden kalbin sakladığını ele verir. Göğüste sıkışma, nefesin daralması, kaybolma isteği. İşte önemli olan sinyaller bunlardır. Hiç kimse hissetmek için izin istemek zorunda olmamalı. Duygular zayıflık değildir. Onlar ruhun dilidir ve biri seni hissettiklerin için hatalı hissettiriyorsa belki de hata, seni anlamayan biri tarafından anlaşılmayı beklemeye devam etmendedir. Bu tür ilişkiler inşa etmez, siler ve ne kadar uzun kalırsan kendinden o kadar uzaklaşırsın. Geçersiz kılınmanın acısı, duygusal zehirlenmenin en sessiz biçimlerinden biridir. Görünür iz bırakmaz ama derin yaralar açar. Bunu fark etmek bile bir iyileşme eylemidir. Çünkü yalnızca hisseden dönüştürebilir. Bugün acı olan şey yarın farkındalığa dönüşebilir. Yeter ki bakacak cesaretin olsun ve artık susma.
Manipülatif iltifat, sahte şefkatin seni nasıl esir aldığını fark et. İlk bakışta bu sevgi gibi görünür. Tatlı sözler, ilgi dolu jestler, büyüleyici bakışlar ama sonra fark edersin ki bu şefkatin saati, kuralı ve bedeli vardır. Sadece uyum sağladığında, itaat ettiğinde, sorgulamadığında ortaya çıkar. Böylece sevgi sandığın şey bir tür pazarlık aracına dönüşür. Besleyen ama aynı zamanda hapseden bir iltifat. Cezanın ardından gelen tatlı gibi kabul edersin ama içinde bir yerde yanlış bir şeyler olduğunu bilirsin. Bu, ilgi gibi görünen duygusal bir tuzaktır. Karşı taraf, sen sustuğunda seni övgüye boğar, itaat ettiğinde seni kucaklar, beklentilerine uyduğunda sana hayran olur. Bu koşullu bir sevgidir. Seni olduğun gibi değil, olmaya mecbur kaldığın halinle kabul eder. Ve bu sevgiye bağımlı hale geldiğinde çoktan tuzağa düşmüşsündür. Çünkü aradığın iltifat değil, doğrulanmadır. Görülmek, kabul edilmek, onaylanmak ihtiyacıdır. Bu döngünün arkasında genellikle bilinçsiz bir ebeveyn onayı arayışı yatar. Küçükken yeterince iyi olmak için çabaladık. Anneye, babaya, öğretmene, dünyaya. Başaramadığımızda ise bu açlığı yetişkinliğe taşıdık. Çocukken alamadığımız sevgiyi ilişkilerimizde aramaya başladık ve duygusal kırıntıları ziyafetmiş gibi kabul ettik. Çünkü bize sevginin hak değil, kazanılması gereken bir şey olduğu öğretildi. Bu farkındalık yolunda basit ama güçlü bir araç vardır. Takas günlüğü. Gerçekten koşulsuz sevildiğin anlarla sevgi için susmak, itaat etmek ya da kendinden vazgeçmek zorunda kaldığın anları kaydettiğin kişisel bir alan. Bu basit alışkanlık kalıbı ortaya çıkarır. Kalıp varsa seçim vardır. Seçim varsa özgürlük mümkündür. Bir destek forumunda okuduğum bir hikayeyi hatırlıyorum. Bir kadın partnerinden sadece onun isteklerine boyun eğdiğinde iltifatlar aldığını anlatıyordu. Karşı çıktığında sessizlik baş gösteriyordu. Sorguladığında eleştiri geliyordu. Ama sustuğunda ve kabul ettiğinde "Sen harikasın" lar yağıyordu. Zamanla aşkı itaatle özdeşleştirmeye başladı. Sevginin görünür olmasının tek yolu kendini silmekti sanki. Ama gerçek sevgi seni yok etmeni istemez. Manipülatif iltifat oldukça sofistike bir duygusal tuzaktır. Saldırmaz, baştan çıkarır. Bu yüzden de tehlikelidir. Çünkü seni zayıflatan şeye teşekkür ettirir. İşte zehir tam da burada girer devreye. Kendini yalnızca yok olduğunda sevgiye layık hissedersin. Beslemesi gereken şey seni kontrol etmeye başlar. Ve sevgi gibi görünen şey sadece bir maskedir. Güzel bir maske, evet, ama karşılıklılığın olmadığı, derin bir yokluğun üzerine örten bir maske. Ölümcül hata, istikrarı duygusal güvenlikle karıştırmak. Çığlık atmayan bir acı türü vardır. Sessizlikte, kusursuz rutinlerde, dışarıdan bakıldığında sağlam görünen Ama içeride duygusal çölle kaplı ilişkilerde sürünerek ilerler. İstikrarı güvenlikle karıştırmak en yaygın ve en derin hatalardan biridir. Çünkü sabit olan şey de toksik olabilir. Sadece sessizce, homeopatik dozlarda verilen bir zehir gibi şüphelenmezsin. Ancak içindeki renkler solduğunda fark edersin. Böyle ilişkilerde rutin bir uyuşturucuya dönüşür. Görülmemenin, hissedilmeden yaşamanın kısa süreli bir tesellisidir. Tanıdık olanın rahatlığı duygusal bir hücreye dönüşür ve orada kalırsın, iyi olduğun için değil, alıştığın için. Tekrar sahte bir güvenlik hissi verir. Ama gerçekte bu sadece gerçekle yüzleşmekten kaçıştır. Aşkın artık akmadığı bir yerde bulunuyorsun. Partnerinle ilgili sahip olduğun imajla yaşadığın gerçeklik arasında bir iç çatışma başlar. Sakin biri derler, bağırmaz, aldatmaz ama aynı zamanda dinlemez, onaylamaz, fark etmez. Ve bu sessizlikte başka bir şiddet türü doğar. Duygusal yokluk, neredeyse görünmez olan ama her gün seni ezen bir saygısızlık. Böyle bir ilişkide kendine şu soruyu sorarsın. Acaba çok şey mi istiyorum? Cevap hep aynıdır. Hayır, istediğin şey en az olandır. Ama bu en az şey bile lüks hale gelmiştir. Zihin kabul etmeden önce beden hisseder. Bu yüzden küçük rahatsızlıkları adlandırmak çok şey ortaya çıkarabilir. Söylenmeyecek kadar önemsiz görünen ama birlikte huzurunu tüketen detayları yazdığın bir içsel günlük gibi düşün. Küçümseyici bir yorum, eksik kalan bir dokunuş, kaçırılan bir bakış, gelmeyen zaman. Her biri ayrı ayrı zararsız görünür ama birlikte içten içe çürüyen bir bağın resmini çizerler. Açık pencereleri olan bir hapishane hayal et. Işık girer, hava dolaşır ama yine de tutuklusundur. Bu, her şeyi sunan ama varlık sunmayan bir ilişkinin metaforudur. Ve çoğu zaman bu hapishane bilinmeyene duyulan korkudan dolayı tercih edilir. Çünkü çıkmak cesaret ister ve acı hala katlanılabilir seviyedeyken cesaret her zaman gelmez. Ama kalmanın bedeli zamanla fazlasıyla ağırlaşır. Duygusal güvenlik çatışmanın olmaması değildir. Gerçek varoluştur. Kim olduğun gibi olabilmek, duygusal cezalandırılmaktan korkmadan yaşayabilmektir. İyi günlerde olduğu kadar kötü günlerde de kabul edilmektir. Eğer bu yoksa geriye kalan sadece durağanlığın istikrarıdır. Hiçbir şeyin patlamadığı ama her şeyin yavaşça öldüğü bir yer. Böyle yaşamak, yaşamak değildir. Zarifçe hayatta kalmaktır. Boş gözlerle gülümsemektir ve bu bir noktada bir bedel ister. Aşk sessiz bir savaş alanına dönüştüğünde, savaş alanı her zaman bağırışlarla dolu olmaz. Bazen uzun sessizlikler, kaçamak cevaplar ve açıklanmayan yokluklarla örülür. Bazı ilişkilerde sevgiyle birlikte korku da yaşanır, suçlulukla, Dikkatli nefes alışlarla. Zihin her şeyin yolunda olduğunu söylemeye çalışır ama beden bilir, bir şeyler ters gidiyordur. Kalp sıkışır, mide kapanır, omuzlar adı konmamış yüklerle dolar. İçinden sessizce sorarsın: Sorun bende mi? Hayır, sadece görünmez silahlarla yürütülen duygusal bir savaşın ortasındasın. Bilişsel çelişki, kulağa teknik ama bir o kadar gerçek gelen bir terim, inandıklarınla hissettiklerin arasındaki içsel çatışmadır. Biri seni sevdiğini söyler ama sen kendini sevilmiş hissetmezsin. Kelimeler sevgiden bahsederken aranızdaki enerji reddedilme duygusuyla bağırır ve sen bu çelişkiyi içinde uzlaştırmaya çalışırsın. Mantıklı olmaya, anlamaya çalışırsın. Ama derinlerde sadece kendini kaybettiğini hissedersin. Pek çok insan bu sessiz savaş alanında barışı korumaya çalışırken kendini kaybeder. Bedeli yüksektir. Kendi sesinin, sezgilerinin kaybı. Aşk, ne hissettiğin ile karşındakinin sana hissetmene izin verdiği şey arasında sürekli bir pazarlığa dönüşmüşse bu artık aşk değildir. Bu duygusal hayatta kalmadır ve bu tüketir. Ruhunu, bedenini, inancını yorar. Yeniden bağ kurmak, kendini dinlemekle başlar. Kulakla değil, bedenle. Zihin henüz açıklamadan önce beden bilir. Ne zaman daralır, ne zaman yorulur, ne zaman susar bilir. Somatik farkındalık tekniği basittir ama derindir. Etkileşimlerde bedeninin ne hissettiğini gözlemle. O kişi yanındayken nefesin ne yapıyor? Genişliyor musun yoksa daralıyor musun? Rahatlıyor musun yoksa tetikte misin? Beden, duygusal gerçeğin en sadık pusulasıdır. Mitolojide Odysseus, sirenlerin şarkısına kapılmamak için kendini gemi direğine bağlamak zorunda kalır. Şarkı güzeldir ama yok oluşa götürür. Biz de öyleyiz. İçimizdeki direği, yani sınırlarımızı bulmalıyız. Bizi yok eden güzel ama ölümcül şarkılarda kaybolmamızı engelleyen içsel direkler. Çünkü bazı ilişkiler güzel sözlerle büyüler ama yoklukla yıkar. Bunu fark etmek savaş alanından çıkmanın ilk adımıdır. Nörobilim çoktan kanıtladı. Beden hatıraları, gerçekleri, travmaları saklar. Aşk, yumurta kabukları üzerinde yürüdüğün, bir sonraki çatışmadan korktuğun bir alana dönüşmüşse bu aşk değildir. Bu bir mayın tarlasıdır. Ve tek çıkış yolu orada kalmanın seni her geçen gün biraz daha yok ettiğini kabul etmektir. Geleceğin olabilmesi için bugünün yalnızca hayatta kalmakla geçmemesi gerekir. Gerçek aşk bizden yara kanıtı istemez. O iyileştirir, yaralamaz, özgürleştirir, hapsedemez, kök salar ama bağlamaz. Gizli kalıp partnerinin terapisti olduğunda bazı ilişkiler şefkat kisvesi altında gizlenir ama aslında tutsaktır. Karşıdakinin acısını sırtlanırken, yaralarını iyileştirmeye çalışırken, seni inciten şeyleri bile anlamaya çalışırken Kendini partner değil, bakıcı olarak bulursun. Karşı taraf doğrudan istemese bile çocukluğundan beri sevgiyi başkalarının acısıyla ilgilenmek olarak öğrenmişsindir. Kendi acının pahasına. Bu kalıp sinsi şekilde gelişir. Empatiyle başlar ama yük haline gelir. Karşı taraf ilişkinin duygusal merkezi olur, sen ise onun iyi oluşuyla değerini ölçmeye başlarsın. Üzgünse kendini suçlarsın. İçine kapanırsa anlamaya çalışırsın. Hata yaparsa bahane üretirsin ve yavaş yavaş kendi acın görünmez olur. Çünkü bakmak sevmenin tek yolu haline gelir ama aslında bu kendi yalnızlığından kaçma biçimidir. Kurtarıcı sendromu kökleri derin bir duygusal tuzaktır. Çocukken duygusal olarak ulaşılmaz ebeveynlere bakan erken olgun çocuklardan doğar ve içindeki o çocuk yetişkinlikte bu görevi sürdürecek birini arar. Sanki sevgi ne kadar faydalı, gerekli, vazgeçilmez olduğunu kanıtlamaya bağlıymış gibi. Ama bir dönüm noktası vardır. Yardım etmenin sevgi olmadığını fark ettiğin an. Diğerinin sorununa odaklanmak içindeki boşlukla yüzleşmekten kolaydır. Güçlü taraf olmak aslında senin de kırık olduğunu kabul etmekten kolaydır. Ama bu rol sürdürülemez. Partner ve terapist olmayı aynı anda kimse kaldıramaz. Duygusal fatura er ya da geç kapına gelir. Bu tür bir bağı kıran ve özgürleştiren bir cümle vardır. Bu benim yüküm değil. Gerçekten söylendiğinde görünmez acı sözleşmelerini sona erdirir. Sorumluluğu asıl sahibine iade eder. Seni sadece destekleyen değil, hisseden biri yapar. Çünkü karşı tarafı taşıyarak kendin batıyorsan bu sevgi değil, kendinden vazgeçmektir. Başkalarının yaralarını sarmaya çalışmak, senin olmayan acıları sırtlamak sadece kendi yaranı derinleştirir. Ve en acı olanı da her şeyini verdiğin halde hala kendini yalnız hissetmendir. Çünkü yalnız değilsin, sadece gerçekten görülmemişsindir. Sevmek taşımak değildir, yan yana yürümektir. Ve eğer o kişi sadece sen çektiğinde adım atıyorsa, belki de aynı yolu yürümüyor olabilirsiniz ve sunduğun sevgi önce sana yönelmeli. Çünkü kimse başkasının yaması, bastonu, zırhı olmak için yaratılmadı. Sen bütünsün. Kimsenin eksiğini tamamlamak için değil, kendi ışığını parlatmak için buradasın. Yaralı kahramanın dönüşü, zehirli bir ilişkide olduğunu kabul etmek kutsal bir adımdır. Bu zayıflık değil, cesarettir. Sessizce özüne dönmenin başlangıcıdır. Buraya kadar olan yolculuk başkasıyla değil, içinde görülmek, kabul edilmek ve dönüştürülmek isteyen parçanla ilgilidir. İyileşmenin ilk işareti çoğu zaman rahatlama değil, rahatsızlıktır. Çünkü ruhun yeniden nefes almak için yer istediğini Bu rahatsızlık gösterir. Carl Jung der ki, bireyleşme gerçekten kim olduğunu olma sürecidir. Bu da seni biçimsizleştiren şeylerle vedalaşmadan mümkün değildir. Zehirli bağları koparmak bencillik değil, geçiş ayinidir. Gölgelerden geçip öbür tarafa geçmek ve yanında daha önce sahip olmadığın bir şeyle dönmek, kimlik, bütünlük, varlık. Yaralı kahramanın eve dönmeye başlamasıdır bu. İçsel, sessiz, sağlam bir eve. Abartmıyorsun, uyanıyorsun. Seni beslemek yerine tüketen ilişkileri fark ediyorsun. Sadece henüz tam olarak kendini seçmediğin için var olan bağları görüyorsun. Ama farkındalık geri dönmez. Gördükten sonra artık gözlerini kapatamazsın ve gerçek iyileşme o zaman başlar. Dramatik kopuşlarla değil, küçük bir seçimle ben sevilmek için sadece hayatta kalmaktan fazlasını hak ediyorum. İşaretleri görmezden gelmek, kendini terk etmenin sessiz bir anlaşmasıdır. Ama onları kabullenmek ruhunla bir anlaşmadır. İçindeki kutsalla yeniden buluşmanın başlangıcıdır. Gölgelerden geçmek, acıdan kurtulmak değil, onunla dans etmeyi öğrenmektir. Kaybolmadan, duygusal zehirlenmeyi bilgelik haline getirmektir. Arkana baktığında seni yaralayan şeyin seni daha bütün olarak dönmeye hazırladığını fark etmektir. Belki sen de Ikarus gibi güneşe fazla yaklaştın, belki seni hiçbir zaman taşıyamayacak birine ulaşmaya çalışırken yandın. Ama artık biliyorsun, köklerle kanat yapılabilir. Kaybolmadan uçabilirsin, yok olmadan sevebilirsin ve bu bilgiyi artık kimse senden alamaz. Eğer buraya kadar okuduysan, içinde bir şey çoktan kararını vermiştir. Artık kendini susturarak yaşanmaz. Kendini silmeni isteyen bir aşka daha fazla razı olunmaz. Hayat seni çağırıyor, ruhun yer istiyor ve sen çoktan cevap vermeye başladın. Yorumlara kendi gerçeğini yaz. Bu buluşmanın hatırlatıcısı olarak bir mantra bırak. Ben yeterliyim. Çektiğim aşk, kendime verdiğim aşkın yansımasıdır. Çünkü evet, sen yeterlisin ve başkasını sevme şeklin önce kendini sevme biçiminden başlamalı. Her zaman.